Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu oyuncağın kutu açılımını yapmak istiyorum. Önce kutuyu bir göstereyim. Bak, görüyorsunuz sanırım. Böyle, şöyle göstereyim. Şöyle. Tamam. Altı da böyle. Tamam. Önce bak için önce bantlarımı bir kesiyorum. Buradan devam edip açabilirim. Bandı kenara attım. Burayı açmak için bir yardım aldım da. Evet, oyuncağın açılımını yapmış bulunuyorum. Ve buradan buraya bunu koyup böyle bunu ateşleyebilirsiniz. Ve burayı sıkınca ne olduğunu merak mı ediyorsunuz? Sıktım. Böyle uzay aracı gibi bir şeye dönüşüyor. Ve böyle burası parlamıyor gördüğünüz gibi. Ama sıktığımda buradan ışık gelmesiyle beraber Batman parlıyor. Ve kutu açılımı bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağ tıkla gel.